Şimdi ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle oyun sesini de kapatalım. Oyunda kutu aç. Yok, onu şimdi yapalım. Bugün Brawl Stars gizemlerini göstereceğiz arkadaşlar. Bugün yeni Buzz açtım, o yüzden Buzz'lıyım. Bir günde 3 karakter açtık arkadaşlar. Bakın Buzz, Max ve Mr. P'yi açtık abi. 29 karakterimiz oldu.
Arkadaş
Max savaş kutusundan açtık. Heh, abi ilk gizemimize başlayalım. Şimdi dostluk savaşı oluşturuyorum.
Knockout abi, knockout.
Knockout'u seçiyoruz. Arkadaşlar Knockout'ta
Ne yapayım?
şöyle para saçmayı seçiyoruz. Şöyle hepsini kapatacağız. Çok kısa sürede bitecek ama. Hazır mısınız arkadaşlar? Bir dakika lan. Karakteri Mr. P yok. Max yapalım. Hazır savaş kutusundan yeni çıkardık. Ne?
Bir tanesini açalım arkadaşlar.
Tamam, bir tanesini açtım. Abi. Bakın şurada bir Buzz var. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi abi bu moda Buzz'la girersek ne olur? Giriyorum.
Arkadaşlar ve Buzz yok.
Buzz yok. Gördüğünüz gibi abi. Hani Buzz? Buzz nerede?
Yok.
Yok.
Evet, yok yani orada.
Şimdi başka bir gizemimiz Edgar'da arkadaşlar. Arkadaşlar Edgar'a geldim. Şimdi canımızın azıcık azalması lazım. Canımız azalınca düşmana vurduğumuzda direktman adı nedir, can basıyor kendine.
Abi bunu herkes biliyor. Bu bir gizem değil ki.
Evet.
Evet işte.
Bu bir gizem değil.
Hop. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Abi bu gizem bile değil.
Evet, başka ne vardı abi?
Abi bazdaki şeyi göster.
Bazdaki ha. Bakın arkadaşlar. Şimdi baza böyle geldik ya. Abi bazı şöyle veya böyle çeviriyoruz. Bakın. Şurada bir işaret var. Şimdi abi Tara'ya geldik. Gördüğünüz gibi aynı işaret.
Gözünde.
Nasıl işaret? Ha.
Squeak'te de mi vardı? Aa, Squeak'te de kit var arkadaşlar.
Aa. Bakın şurada.
Geldiği söylenmiş Brawl Talk'ta. Ama gelmemiş. Bu arada Squeak'te de şu kolunda gördüğünüz gibi bir göz var. O da azıcık korkutucu.
Arkadaşlar ve
Bak şurada.
Hı hı, görüyorum.
şöyle bir şey var. Brawl Stars'ta çarpı gizemi. Neredeyse her karakterde çarpı var.
Aynen. Zaten tüm karakterde çarpı var. Bakın abi Poco'ya geldim. Nerede lan Poco'nun?
Bu kadar çarpı yok galiba.
Arkadaşlar tek çarpı olmayan karakteri bulduk. Poco.
Peki.
Carl'da var mı?
Aha! Bak. Sana şu açıldı. Bende de bu açıldı.
Lan Carl'da da yok.
Tamam sessiz.
Neyse. Mesela
Squeak'te var arkadaşlar.
evet, Squeak'te var.
Bir arkadaşlar tam göründüğü gibi.
Bak şöyle göstereyim. Bakın çarpı.
Evet, çarpı.
Colt'ta var.
Ben biliyorum.
Ha, evet.
Leon'da da var çarpı.
Arkadaşlar Colt.
Evet, Leon'un da var.
Bakın çenesinin altında çarpı var.
Leon'da da var çarpı.
Evet, Leon'da da var.
Ha, evet Leon'da da.
Leon'a geldik.
Leon'da da burada var.
Gördüğünüz gibi gözleri abi çarpı. Kuyruğunda da çarpı. Yok, çarpı değil o.
Aa, yeni yok, o değil.
Bu arada Leon'un cebinde şeker varmış.
Evet, var var.
Videodayız. Video çekiyoruz. Neyse. Başka Surge'de var mıydı? Var.
Neresinde? Evet, orada var.
Evet ve bir gizem daha. İşte Surge'ün arkasındaki bu simge
Bu simge abi. Geliyorum. Hazır mısınız? Alın size.
işte
Alın size aynı simge.
burada.
Neresinde?
Yani Amber'le şeyin arasında bir şey mi var acaba Surge'ün?
Bakın işte.
Ama Surge'ün aynı renklerinde. Abi Max'e geliyorum. Aynı renk.
Evet zaten Surge ve Max'in aile olduğunu hepiniz biliyorsunuz.
Ama belki Amber da onların ailesindedir.
Tamam.
Gizli bir üye olaraktır.
Bu arada Lou'nun bir yerlerinde Mr. P'nin işareti var. Aa, şapkasında.
Evet, Lou'nun şurasında, şu kaşığında Mr. P var. Bakın abi. Biliyorsunuz Allah Mr. P'yi açtım, doğru unutuyorum. Yeni açtığım için. Mr.
Lou'la
P'ye geliyorum abi. Arkasını çeviriyorum. Bir fermuar görüyoruz.
Arkadaşlar bugün
Ve burada da çarpı işareti var.
Fermuar. Evet, bunda da çarpı işareti var. Şimdi abi.
fermuarın aynısı.
Şimdi bunun içindekinin Spike olduğu düşünülüyor. Tabi bunları biz düşünüyoruz. Spike ki Mr. P de bence Lou'nun içine giriyor. Veya patronu. Bazıları hiç var. Lan bazıları da çarpı var.
Aa, ne?
Aa, Buzz'da da çarpı var.
Arkasında da var. Arkasında fermuar var.
Arkadaşlar Buzz bir dinozor değil. Bu bir maskot.
Abi.
Ama kim?
Abi. Mr. P Buzz'ın içine giriyor. Buzz da Lou'nun içine giriyor gibi bir hal oldu benim içimde.
Ve karakterlerin hepsi yan yana.
Arkadaşlar size bir şey göstermemiz lazım.
Yani Spike böylece kendine ses kazandırıyor.
Ama Spike'ın sesi yok.
Spike böylece evrimden evrime girerek kendine ses kazandırıyor.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Buzz, Lou Mr. P,
Ve
Spike.
Jean
Evet.
aa, onun göbeğinin ortasında.
ve Spike, onlar çok iyi. Arkadaşlar burada bir çarpı işareti var.
Evet, orada ben onu demeye çalışıyorum.
Arkadaşlar bu Spike bunların hepsi olarak ses kazanıyor olabilir. Ama arkadaş işte güzel.
Tamam.
Onları köle gibi çalıştırıyordur belki Spike.
Ben bunu buldum. Bakın Lou'nun gözlerinin ortasında gözün ortasında
Arkadaşlar
Aa, evet abi. Bak. Arkadaşlar Mr. P var.
yana
Bir dakika, Mr. P'nin gözüne bak şimdi bak.
Aa evet. Lou'nun aynı.
Bir de arkadaşlar fotoğrafındaki göz Mr. P'ye girdiğimizdeki haliyle Lou'nun gözünde var.
ve yan yanalar.
Evet.
Açtı ve yan yana.
Yani çünkü o seviyeye falan göre.
Doğru.
Ama seviye
Arkadaşlar.
Seviyeye göre.
Ama burada 3, burada da 1. Ha, anladım.
Ha. Evet, şimdi Spike'ın ailesini söylüyorum. Colt ve Shelly Spike'ın ailesi. Hadi gidip onlara Spike'ın işlerini soralım.
Lan Spike ne yapıyor siz söyleyin bana bakayım. Haydut Colt mu? Yok, Haydut Colt söylemez. Normal Colt.
Abi ne yapıyormuş bizim Spike?
Neyse. Bir dakika.
Bir dakika, yıldız var arkasında.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Abi. Lan ne diyecektim ben?
Abi Spike
Ha, Spike hani kaktüs ya.
Evet.
Kaktüslerden de dokununca falan çok fena, fena iz çıkar. O yüzden mi acaba herkeste çarpı var?
Ama onda yok ki çarpı.
kazandım.
Spike'da çarpı var.
Ama o kendisine dokununca olmuyor ki.
Spike'ın çarpısı yok. Şimdi başka bir gizemimize gelelim arkadaşlar.
Bekleyin, Sprout'u
Mr. P'yi seçiyoruz. Deneye girin. Deneye girdik.
Ha evet.
Abi ben anlatacağım. Bakın abi. Şöyle boşluğa doğru ateş ediyoruz. Oyun bunu daha sonradan değiştirmiş. Normalde normal ateş ettiğimizde de oluyordu. Bakın normal ateş ediyorum, hiçbir şey yok. Duvara ateş ediyorum. Sektiğinde Spike'ın çorapları çıkıyor.
Aa.
Peki bu çoraplar bir daha nerede var? Hadi onu gösterelim.
Bu çoraplar.
Bu arada neredeydi abi?
Ben de unuttum.
Söylesene. Ha aynen. Aynen. Bu çorapların aynısını arkadaşlar. Geliyorsunuz şöyle. Çorap çıkarmanın oraya geldik. Şöyle kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi aynı çoraplar.
Aa. Oh. Oh. Oh.
Sen bilmiyor muydun?
Sen bilmiyor muydun?
<laughs> Bilmiyordum.
Ben biliyordum.
Ben bilmiyordum.
Siz kardeşsiniz çünkü.
Oha.
Evet, biz abimle.
Vallahi gerçekten var.
Ve arkadaşlar bizim Yes to Video Brawl Pass açtı.
Zaten görüyorlar.
Evet, Buzz'ı da açtığını görebiliyorsunuz.
Evet, doğuştan kötü bastı.
Zaten otomatik.
Çok yakında. Yakında.
Sinemalarda. Hatta doğuştan kötü Buzz'ı açarken video bile çekebiliriz.
Şimdi arkadaşlar gizemimiz Edgar'la ilgili. Abi biliyorsunuz.
Abi Edgar'da da çarpı var.
Aa, Edgar'da da çarpı.
Evet.
Arkası.
Aa, Edgar'ın eldivenlerinde de var.
Aynen.
Aa, kocaman bir çarpı.
Bakın gözleri. Şu şey. Şimdi arkadaşlar gizemimiz şu.
<gasps> Bakın şuralarında çarpı var. Çarpı çarpı çarpı.
Lan bunun her yerinde çarpı var.
Aa evet.
Tişörtünde bile var.
Bir dakika, bir dakika.
Abi şimdi gizemi açıklıyorum. Abi Edgar'ın şu tişörtünde gördüğünüz gibi bir tane böyle ölü bir tane şey var.
Yani bir resim işte.
Evet.
Evet. O yakında gelecek güncellemenin arka plan resmi olarak ayarlıyor şu an Supercell. Yani Edgar'la ilgili bir şey olacak.
Edgar.
Edgar'ın yeni kostümü gelecek olabilir mi?
Zaten bayağı kostüm yok, bir tane mi kostüm?
Bir tane kostüm.
Bir tane kostümü var.
Hızlı silahşör.
Ama bir alakası yok bence.
Ya da Edgar'la acaba dükkana yine ücretsiz Edgar mı verecekler?
Bence de yok.
Abi verseler çok iyi olur çünkü benim yok. Hem de yok.
Tövbe, zaten verdiler ya. Neyse.
Ben alamadık.
Evet. Devam.
Alamadık biz.
Başka ne gizem vardı abi?
Bir dakika, bir dakika.
Bir El Primo benimle arkadaş oldu, şimdi onu öldüreceğim.
Bir Sprout'a bakabilir miyiz?
Lan! Bir El Primo.
Aynen. Sprout'ta bir gizem var bence yani. Öyle durduk yere
Ya Sprout şurada. Heh.
Lece ne yaptım biliyor musun?
durduk yere bir robot.
Hı hı.
Bir El Primo benimle arkadaş oldu, sonra attım, öldürdüm.
Aha. Abi içinden yeşillik çıkartıyor ve arkasında fan var.
Aa evet.
Ve o damla işi o abi kırmızı düğmeye bakar mısınız?
Aa gözlerine bakın. Yine gözlerine bakın.
Abi kırmızı düğme ona basıldığında acaba bir şey mi oluyor? Şimdi arkadaşlar 8-Bit'teki bir gizemimize geliyoruz.
Ben 8-Bit'in gizemini biliyorum.
Ha ben de biliyorum.
Ne?
Ben bilmiyorum.
8 saniye mi?
Doruk, Ali sen bana söylemiştin galiba.
Dur dur.
Bak bu arkası var ya.
Evet çarpı yine.
8 biti seç. Arkasında
Aa şurası da çarpı. Bakın şurası da çarpı.
bir değişiklik oluyordu. O bana öyle söylemişti.
Bir dakika bir bakalım.
Aa bu tarafında bu. O da bu tarafındaydı.
Yok abi şimdi oyunda abi bazı karakterlerin gizli aksesuarları var. Aksesuar dediğim şu aksesuar değil ama.
Ha, evet, kaldırılan aksesuarlar.
Mesela abi 8-bit, hayır kaldıran değil. Abi 8-Bit'in yanında bir tane gördüğünüz gibi oyun konsolu görüyoruz.
Biliyorum.
Ve bu konsola bir dakika sesi açmam lazım.
Bu konsola bir dakika şu.
Player one, get ready.
Abi şu konsola bastığımızda
Game not over.
8-Bit'in sesi geliyor.
Ben bunu biliyorum.
Well done.
Ve bu karakteri hazırsınız abi, seçiyoruz. Ama şunu kapatalım. Delireceğim çünkü. Biri mi geliyor? Abi seçtim. Yok. Konsol nerede? Aynı şey Nita'da da oluyor arkadaşlar.
Ha evet.
Nita'ya geliyoruz abi. Bir dakika yükseltebilirim.
Ayısına mı basıyoruz?
Evet. Abi tekrar sesi açacağım ya.
Aç boş ver.
Ayısına basınca ses çıkıyor.
Basıyorum abi ayıya. Yine ayıdan ses çıkıyor.
Panda Nita'yı deneyelim.
Ve şimdi ayı Nita'yı seçtim.
Yok.
Ve yok.
Çarpı var. Bir şey söyleyebilir miyim? Jessie'de de var mı aynı şey?
Böyle başka böyle çok şey olabiliyor.
Aynı şey Jessie'de de var mı?
Var var.
Var.
Bakın.
Bakın abi.
Golden Brawl.
Yok.
Ve Tarek yok.
Hayır, Jessie'nin köpeğine bastığımızda.
Penny bir dakika, Penny'de var mı? Penny'de var mı?
Jessie'nin şeysine bastığımızda.
Penny'de
Yanındaki şeye.
Bye bye.
var.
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 Yeni eklemişler bu arada Penny'dekini. Eskiden yoktu.
Hakikaten. Gerçekten yoktu.
Evet yoktu.
Seçtim. Yok. Çantasından çıkıyor, fark ettiniz mi? Bakın. Çantası hareket ediyor böyle.
Hayır abi gerçekten yoktu.
Bir dakika, şurasında çarpı var.
Çantasından çıkıyor ve çantası sandık.
Bir dakika.
Penny'nin korsan olduğunu da burada anlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bakın şurası şey. Çarpı var.
Çarpı.
Bu çarpı da bitmedi ya.
Şimdi şu 8-Bit'in gizemine gelelim abi.
Çünkü tareti buradan geliyor.
Evet işte. Ben de 2 saattir onu söylüyorum.
Ultisini atınca oradan çıkıyor. Ama gene çantası nasıl orada olabiliyor?
Ha, ben sen dediğini anladım.
Ben de. Abi eskiden bu şu an olan bir mevcut olan bir gizem değil abi. Eskiden 8-Bit'in üzerine 8 saniye bastığımızda kendi oyunu açılıyordu. Deneyelim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Well done.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu kaldırdılar.
Aa, 8 saniye bastığımızda ses çıktı.
Zaten
Player one, get ready.
bir de karakterin üstüne bastığımızda da ses çıkıyor.
Evet bak.
Player one, get ready.
Evet.
Öyle.
Tamam.
Ama bu kaldırılan, yani şu an mevcut olan bir gizem değil arkadaşlar.
Peki nasıl kendi oyunu?
Hı?
Kendi oyunu nasıl çıkıyor? Yani hangi oyun? Kendi.
Böyle uzayda savaşıyor işte.
Fotoğrafını eklemeye çalışırım.
Hmm.
Neyse arkadaşlar, gizem videomuz bu kadar Allah. Gizem videomuz bu kadar abi. Lan. Heh. Ve bay bay.